Sayın Valim, değerli bakanım, kıymetli milletvekillerim, belediye başkanlarımız, çok değerli basın mensupları, öncelikle sizleri, Osmaniye'mizin tüm güzel insanlarını sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Ve tüm depremzede kardeşlerimize, aklı, kalbi daima deprem bölgesinde olan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını, hürmetlerini iletmek istiyorum. Sözlerimin hemen başında şunu ifade etmek gerekirse, bu hafta gerçekten memleketimiz, milletimiz çok zor günler yaşadık. Yüreğimizi dağlayan hadiselere hep birlikte şahitlik ettik. Önce Bolu Kartalkaya'da çıkan yangınlarda kardeşlerimizin acısıyla sarsıldık. Dün de Konya'mızın Selçuklu ilçesinde meydana gelen 4 katlı bir binamızın çöktüğü haberini yine hep birlikte aldık. Ben öncelikle Bolu Kartalkaya'da yangında hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza, aziz milletimize başsağlığı dileğimi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Yaralılarımız var. Yaralılarımız hastanelerde tedavi ediliyor. İnşallah en yakın zamanda şifalarına kavuşacaktır. Yaralılarımıza da Allah'tan şifalar diliyorum. Konya'mıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Konya'da çöken binamızın haberini alır almaz ilk dakikadan itibaren AFAD'ımız, UMKE'miz, Kızılay'ımız, Konya Büyükşehir Belediye'mize ait birimlerimiz, itfaiyemiz koordineli bir şekilde arama kurtarma çalışmalarımızı başlattı ve 3 kardeşimizi sağ salim enkaz altından kurtardık. 2 kardeşimizin de maalesef cansız bedenlerine ulaşıldı. Ben kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm Konya'mıza yine başsağlığı dileğimi buradan Osmaniye'den iletmek istiyorum. Yaralarımız da inşallah yakın zamanda şifalarına kavuşacaktır. Tabii binanın yıkılmadan önce büyük bir kısmının boşaltılması da burada çok büyük bir facianın önüne geçilmesi konusunda bir tedbir olmuştur. Buraya tabii özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Çünkü bu acı olay bizlere bir kez daha göstermiştir ki kentsel dönüşümün ne kadar önemli olduğu, ne kadar hayati bir mesele olduğunu bir kez daha ortaya koymuştur.
Hep söylüyoruz, kentsel dönüşüm bir milli güvenlik meselesidir ve bununla ilgili mücadeleyi de topyekün yapmamız gerekiyor. Yaşadığımız depremlerde, kendiliğinden yıkılan binalarda biz bu acıları bir kez daha yaşamak istemiyoruz. İşte Osmaniye'deyiz. 11 ilimizde 6 Şubat'ta hepimiz büyük bir acıyla asrın felaketini yaşadık. Ve buradan yine sizlerin vasıtasıyla evleri riskli yapı olan tüm vatandaşlarımıza bir çağrıda bulunmak istiyorum. Gelin hep birlikte evlerimizi, iş yerlerimizi dönüştürelim. Hep birlikte kentsel dönüşüm projelerine verilmesi gereken önemi hep birlikte ortaya koyalım. Devletimiz tüm imkanlarıyla vatandaşımızın yanındadır. Bu manada gerek bakanlığımız, gerek belediyelerimiz, gerekse sunmuş olduğumuz kredi ve hibe kapsamında bütün binalarımızın dönüştürülmesi noktasında hassasiyetle davranalım. Ve hep birlikte riskli binada oturan vatandaşlarımızın gerek belediyelerimize başvurularıyla gerekse bakanlığımızla el birliği içerisinde nasıl 6 Şubat depremlerinde bir beraber olduysak, hep birlikte bu büyük sorunun üstesinden hamdolsun geldiysek ve aynı anlayışla, aynı motivasyonla çalışıyorsak, dün Konya'da yaşadığımız gibi benzer acıları, deprem bölgesinde yaşadığımız benzer acıları bir daha yaşamamak adına bir seferberlik anlayışıyla hep birlikte elimizi taşın altına koyalım. Gün siyaset yapma günü değildir. Gün birlik, beraberlik ortaya koyma <clears throat> ve tüm kurumların yani seçim meydanlarında söyleyip maalesef ondan sonra da verdiği sözleri tutmadığı bir süreçte hep birlikte bu mücadeleyi ortaya koymamız gerektiğini, artık eser siyasetinin, hizmet siyasetinin ne kadar önemli olduğunu burada bir kez daha ifade etmek istiyorum. Ben bu konuda tüm vatandaşlarımızdan azami hassasiyet göstermelerini ve kentsel dönüşümü asla ve asla ertelememeleri gerektiği hususunu altını çizerek ifade etmek istiyorum. Bu konuda biz destek bekliyoruz. Hep birlikte bu mücadeleyi yapmak durumundayız. Burada tek bir kişinin yapacağı bir mücadele değil. Hep birlikte bir daha bu acıları yaşamamak adına Kentsel dönüşüm projelerini önceliklendirmek ve bu konuda hep birlikte hareket etmek mecburiyetindeyiz. Bu farkındalıkla riskli binada oturan vatandaşlarımız belediyelere başvursunlar, valiliklerimize başvursunlar. Komşuları bu bina riskli, acaba bize de zarar gelir mi sürecini birebir takip etmesi bu konuda ne kadar önemli olduğunu aslında yaşadığımız olaylar bir kez daha bize göstermiştir. İnşallah biz büyük bir milletiz, güçlü bir devletimiz var. Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koymuş olduğu güçlü bir irade var. Ve bizler de tüm ekibimizle, tüm arkadaşlarımızla birlikte bu mücadeleyi yapmaya kararlıyız. Hep birlikte üstesinden geleceğimizi ifade ediyor. Bir kez daha yaşanan hadiselerden ve olaylardan dolayı geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Kıymetli arkadaşlar, dün Malatya'mızda Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle çok özel bir günü, çok heyecanlı bir günü hep birlikte yaşadık ve 201 bininci konutumuzun anahtarlarını 11 ilimizde vatandaşlarımıza teslim ettik ve orada annelerimizin, babalarımızın dualarını hep birlikte aldık. Mutluluklarına hep birlikte ortak olduk. Ben Osmaniye'mizden bir kez daha evine kavuşan, yuvasına kavuşan tüm vatandaşlarımıza hayırlı olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Bizim zaten göreve geldiğimiz ilk günden bu yana depremzede kardeşlerimize verdiğimiz söz de buydu. Her vesileyle daima yanınızdayız. Buradaki her bir vatandaşımız, buradaki konutlarımız, buradaki işyerlerimiz bitene kadar asla buradan ayrılmayacağız ve yanınızda olmaya devam edeceğiz demiştik. Dün de hamdolsun bu sözümüzü tekrar tutmanın gururunu yaşadık. Ama durmuyoruz. Yeni sevinçler, yeni mutluluklar yaşatmak için 11 ilimizde arkadaşlarımız, ekiplerimiz gece gündüz çalışıyor. Şu an sahada 182 bin emekçi, işçi kardeşimiz, valilerimizle, belediye başkanlarımızla, milletvekillerimizle, vatandaşımızla el ele verip bir an önce, bir dakika önce, bir saat önce bu konutları, işyerlerini verebilmenin mücadelesini vermeye gayret gösteriyoruz. Değerli kardeşlerim, bugün de gerçekten depremden önemli yara alan, 11 ilimizden biri olan Türk İslam medeniyetinin en kıymetli hazinelerinden biri olan Osmaniye'mizdeyiz. Ve Osmaniye'miz tarihin her döneminde olduğu gibi asrın felaketinde de vatan sevgisiyle, kardeşliğiyle aziz milletimizin yüz akı olmuştur. Hamdolsun şu anda hem Osmaniye'mizde hem de tüm deprem bölgesinde yapımı başlamayan tek bir konut kalmadı.
Yani yapılması gereken inşaatların %100'ü tamamı başlamış durumda ve bu çerçevede 453 bin hak sahibi vatandaşlarımız için sosyal donatılarıyla, altyapısıyla inşaatlarımızı başlattık. Dün konuşmamda da ifade etmiştim. Şu anda burada değerli arkadaşlar yaklaşık yarım milyona yakın konutun altyapısıyla, sosyal donatılarıyla birlikte inşası devam etmektedir. Bu büyüklüğe baktığınızda bugün bir Avrupa ülkesi büyüklüğündeki bir inşa faaliyetini Türkiye Cumhuriyeti Devleti milletiyle birlikte yürütmektedir. Ve yeniden aslına bakarsanız bir ülke inşası yürütülmektedir. Tabii sadece konut yapılmıyor. Deprem bölgesinde işte bugün burada çocuklarımızın huzurla oynayabileceği, parklarıyla, okullarıyla, camisiyle, ticari alanlarıyla topyekün burada tarihini, kültürünü, buradaki demografik yapıyı, buradaki kültürel yapıyı da içine alan anlayışla topyekün bir inşa faaliyeti yürütüyor ve 11 ilimizi eskisinden daha güçlü hale getirecek anlayışla çalışmaları yapıyoruz. Tabii bu noktada bugüne kadar belki çok az konuşulan bir hususun altını da önemli çizmek istiyorum. Bugün deprem bölgesinde toplam uzunluğu 11.000 kilometreyi bulan altyapı faaliyetleri yürütülüyor. Kanalizasyonu, yağmur suyu, içme suyu, doğalgaz hatları, elektrik altyapısı gibi ve büyüklüğünün anlaşılması için bir karşılaştırma yapmak gerekirse Türkiye'nin çevre uzunluğu yaklaşık 11.000 kilometre. Yani bugün deprem bölgesinde Türkiye'nin çevre uzunluğu kadar bir altyapı faaliyetine hep birlikte imza atıyoruz. Kıymetli dostlar, deprem bölgesinin ardından yine Osmaniye'mize ve Osmaniye'de yaptıklarımıza bakacak olursak Osmaniye'de bugüne kadar 7337 konut ve iş yerimizin teslimini milletimize yaptık. Ve bu da hak sahibi, Osmaniye özelindeki hak sahibi vatandaşlarımız açısından baktığınızda konutlarımızın yaklaşık %70'e yakını bitirilip teslim edilmiştir. Yani depremin üzerinden ortalama 1,5 yıl geçtiğini düşündüğümüzde Osmaniye genelinde %70 konutları vatandaşımıza bitirip teslim ettik. %100'ünün inşasını da bugün itibariyle başlatmış olduk. Kalan inşallah 4800 konutumuzun ve iş yerimizi de hızlı bir şekilde tamamlayıp hak sahibi vatandaşlarımıza teslim ediyor olacağız.
Hatırlayacaksınız, bir önceki ziyaretimizde Osmaniyeli kardeşlerimiz ne isterse biz onu yapacağız. Deprem bölgesinde milletimize rağmen hiçbir iş yapmayacağız, yaptırmayacağız demiştik ve ardından vatandaşlarımızın Osmaniye'de talep ettiği çalışmayı hızlıca başlattık ve Esenevler İstasyon Caddesi'ndeki rezerv yapı alanımızın sınırlarını vatandaşlarımızın talepleri doğrultusunda yeniden değerlendirdik. Yine İstasyon Caddemizde bulunan ve Osmaniye için çok önemsediğimiz bir alanı, Toprak Mahsulleri Ofisi'ne ait yaklaşık 10 dönümlük arsayı da yine orada özel mülkiyete konu olan arsaları da bu projeye dahil etmek üzere orada vatandaşlarımızdan gelen taleple birlikte bilge sitesinin de bulunduğu alanı yeni sınırlarıyla birlikte rezerv yapı alanı ilan ettik. İnşallah burada artık bir dönüşüm, bir güzelleştirme, bir sağlamlaştırma projesi olarak değerlendirdiğimiz bu projemizi de 30 Ocak'ta inşasına başlamış olacağız ve İstasyon Caddesi inşallah eskisinden çok daha güzel hale gelecektir. Ve burada istiyoruz ki biz Osmaniye'mizde annelerimiz, babalarımız, evlatlarımız huzur içerisinde yaşasın, güven içerisinde yaşasın. Allah böyle acı keder bir daha ne Osmaniye'mize ne de 81 ilimize yaşatmasın diyorum.
Amin.
Ve yeni yuva ve iş yerlerimizin de şimdiden Osmaniyeli vatandaşlarımıza, AFS'de kardeşlerimize hayırlı olmasını diliyorum. Değerli arkadaşlar, tabii biz 23 yıldır olduğu gibi bundan sonra da şehirlerimizin yarınları için, çocuklarımız için, vatandaşlarımız için var gücümüzle gece gündüz çalışmaya inşallah devam edeceğiz. Osmaniye'mizi de, deprem bölgemizi de, ülkemizi de çok daha güçlü yarınlara hep birlikte taşımaya devam edeceğiz. Dün olduğu gibi bugün de yarın da deprem bölgesinden asla ve asla ayrılmayacağız ve depremzede kardeşlerimizin o 6 Şubat sabahı tuttuğumuz elini bu evler teslim edilene kadar, şehirlerimiz ayağa kalkana kadar asla bırakmayacağız. Ve işte az önce Abdullah amcamıza ziyarette bulunduk ve işin sonunda da evlerine gidip onların o gülen yüzlerini görmek, onların ağzından çıkan hayır dualarını almak en büyük temennimizdir. Afetin inşallah tüm yaralarını sarıncaya kadar burada tüm ekibimizle birlikte bu mücadeleyi yapmaya devam edeceğiz. Allah yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Amin. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum ve tekrar sizleri en kalbi duygularımla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Eyvallah.